Yakarım dersem yakarım. Sözüm sözdür benim. Sevmem hiç kıvırıp bükmeyi, zoru görünce el etek öpmeyi. İcap ederse ağzına tekmeyi atarım dersem atarım. Sözüm sözdür benim. Ölüm olsun sonu ölüm, bela da neymiş? Kim ki benim başımı önüme eğmiş? Beladan, ölümden korkan adam değilmiş. Alayına tek tabanca çatarım. Dersem çatarım. Sözüm sözdür benim. Gözüm olmaz elin ekmeğinde aşında. Ben gençtim, o daha kaç yaşında. Çeker vururum bir köşe başında. Gider paşa paşa yatarım. Dersem yatarım. Sözüm sözdür benim. Yeter ki kadehe varmasın elim. Yeter ki son sözü demesin dilim. Ölümüne sevmişken ben seni gülüm. Dalından koparıp atarım. Dersem atarım. Sözüm sözdür benim. Ne acı konuşurum, ne tehdit ederim. Ne şaka yapar, ne kin güderim. Yaşarım eğer buysa kaderim. Dünyanı başına yıkarım. Dersem yıkarım. Sözüm sözdür benim. Tek acizliğim, zaafım sanadır. Derdim hep bundan yanadır. Hasretin benim içimi kanatır. Seni sensiz de yaşarım. Dersem yaşarım. Sözüm sözdür benim. Seni üzmeye, ağlatmaya kıyamam. Söz vermişsen söz zaten cayamam. Ben sensiz artık yaşayamam. Alnıma kurşunu sıkarım. Dersem sıkarım. Sözüm sözdür benim.